İtaatı öğretmek için yapılmış bir şey. O yüzden de yani siz Tanrı'nın yaptırdığı her şeye saçma gözüyle veya işte efendim buna da ne gerek var gözüyle bakarsanız aldanırsınız. O yüzden de burada ne diyor? Dayanma gücü. Yani dayan, dayanacaksınız. Bazı şeylere dayanacaksınız. Biz ee, sıkıntı olduğunda hemen arkadaşlarımıza söylüyoruz ki benim için dua et, benim için dua et, benim için dua et, benim için dua et, benim için dua et. Peki şöyle bir şey diyor musunuz? Ben söylüyorum şimdi bunu size. Tanrım bu sıkıntı bana verdiğine göre ben de bu sıkıntıdan ders almaya hazırım. Bundan bir şey öğrenmeye hazırım. Bunu deyip bu sıkıntıyı hiç kimseye söylemeden atlattığınız oluyor mu? Olmuyordur muhtemelen. Yani çünkü ben genel anlamda insanlardan böyle bir şey görmüyorum. Hemen en ufak bir şey olduğunda insanlar hemen herkes dua istiyor, hemen herkes bir şeyler istiyor, hemen herkes bir şeyler söylüyor. E tabii ki burada diyor ki sıkıntıya düştüğünüzde birbirinizden dua isteyin. Onu biliyorum. Onu biliyorum da ama şunu da biliyorum. Yani e, bazı durumlarda biz biraz sabırlı olmalıyız ya, bunu da biliyorum. Yani her defa hemen en ufak bir şeyde bir yerlere müracaat etmek lazım değil ki. Yani bir de acaba bunu ben nasıl atlatabilirim veya bunu nasıl kendime faydalı bir şekilde dönüştürebilirim demeniz lazım diye. Mesela örneğin ben en basitinden size bir şey söyleyeyim. Adam mesela şey yapıyor, e, nedir onun ismi? E, para kazanmak için bir mal taşıyor, hamballık yapıyor. Ama ben bunu şu şekilde olduğunu gör, gördüm. Yani e, duydum vatandaştan, dinledim. Hatta internette olması lazım. Ve aynı zamanda yani kendi gözümle gördüğüm bazı insanlar da var. Adam diyor ki ben bunu para kazanmak için yapıyorum. Yani benim bu yükü taşımam lazım ya da bu yükü şey yapmam lazım. Peki ben bu yükü öyle bir taşıyayım ki yine bu yükü taşıyayım ama aynı zamanda bu yükü taşırken de kendime de bir fayda olsun. Ne olsun? İşte ben kaslarımı geliştireyim, vücudumu da geliştireyim. Gene bu yükü taşıyayım. Yani gene bu vazifeyi göreyim. Ama bu vazifeyi görürken bu vazife bana artı bir fayda getirsin. Mesela bir tane Metanet Hanım'ın akrabası var böyle. Onunla da konuştum o çocukla. O da aynı şeyi söyledi bana. Ne yaparmış bu? Kubik dedikleri şey var. Pirket. Kalın ve ağır şey. Onu, onu taşırmış bir çocuk. Şimdi ne? Vücut geliştirme şampiyonu değil mi? Evine gittim bir baktım kaç tane madalyaları var. Adam vücut geliştirme şampiyonu, spor salonunda insanları çalıştırıyor. Şimdi bu adam Yani bu işi para kazanmak için yapıyormuş ama bana dedi ki yani ben bunu yaparken dedi abi hani böyle dedi işte böyle böyle kaldırırsam bu taraftaki kasımı böyle kaldırırsam bu taraftaki kasımı, yani sonuçta o işi görüyor yine. Yani işi görmemezlik yapmıyor ama onu faydaya çeviriyor. Anladınız mı? Yani onun fayda, e sporcular da öyle yapmıyor mu şimdi mesela orada gidiyorlar spor salonunda çal, onu böyle yani ağırlık çalışıyorlar bilmem ne yapıyorlar filan. E farz et ki sen işte şeydesin, bir fabrikadasın, orada bir pres kolu var, onu tutuyorsun, sürekli indirip kaldırman lazım, oradan bir parça düşsün ya da bir parçaya bir şey yapmak için. E tamam işte onu yaparken böyle yaparken böyleyse bir de böyle çevirsen herhalde başka kasını çevir, şey yapar. Bu eline yapsan başka. Sonuçta yine işi yapmış olursun ama bunu kendini faydaya döndürmüş olursun değil mi arkadaşlar? Yani eğer sen diyelim ki eğer bir yere bir yere gidip yani şey yapıyorsan, mal e, haber getirip götürüyorsan bir yere, eğer sen o haberi götürüp getirirken de yayan gitmen gerekiyorsa ve yayan sana diyorlarsa ki işte piyade gidip geleceksin, falanca yere şunu götüreceksin, filanca yere bunu götüreceksin sana diyorlarsa. Yani oraya giderken yani nasıl bir sporcu işte e, antrenman gibi yapıyor, gidiyor, koşuyor, ediyor. Sen de oraya giderken bunu faydaya çevir. Gene hem o işi yapmış olursun hem de kendini geliştirmiş olabilirsin değil mi? İşte Tanrı'daki sıkıntı da aynı böyle, biliyor musunuz? Söyleyeyim. Çünkü ben yapıyorum bunu da onun için söylüyorum. Yani bir sıkıntıya girdiğinizde o sıkıntıyı kendinize nasıl artıya döndürebilirsiniz? Hemen bunu isteyeceksiniz Tanrı'dan. Tanrım şu anda bu sıkıntıyı bana faydalı bir şekilde getir.
Galibiyetini.
Evet. Yani ben bundan istifade edeyim yani. Evet bu sıkıntıyı çekeyim istiyorum. Evet tamam ben bu sıkıntıyı çek. Hatta Davut öyle yaptı işte. Çocuk ölecek. Hastaydı. O sıkıntıyı çekti ama onu kendisine faydalı bir hale dönüştürdü. Çocuk öldü. Hemen gitti yıkandı, temizlendi, tertemiz oldu filan. Tıraşın oldu, bilmem ne oldu. Geldi süper güzel bir sofrada oturdu yemeğini yedi. Yani siz